Aveyon Global Sigorta Turgut Özay'la Eğitim Merkezi'ni sunar.
Mutlu günler. Ben Turgut Özay. Eğitim Merkezi'nde birlikteyiz. Hoş geldiniz. Umarız güzel bir güne başlamışsınızdır ve devamı da güzel gelir. Umduğunuz gibi olur. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde yerleştirme sonuçları açıklandı. Sonrasında kayıtlar olacak. Evlatlarımız istedikleri üniversitelerle, bölümlerle buluşacaklar. Umarız istedikleri gibi bir hayatları olur, bir eğitim dönemleri yaşarlar ve hayallerine ulaşırlar. Tabii eğitim çok büyük bir alan, büyük bir sektör. Hem ilk öğretimde hem yüksek öğretimde ve sonrasında mesleki eğitimde de çok büyük bir sektörden bahsediyoruz. Bu sektör için emek veren de birçok gönüllü insan var. Çünkü hakikaten eğitimle ilgilenmek biraz gönüllülük gerektiriyor. Bugünkü konuklarımdan biri de aynı size tarif ettiğim gibi Ersin Sarıgül bizimle birlikte. Atel Grup Yönetim Kurulu Başkanı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim sizler.
Sağ olun, ben de iyiyim. Ve bugün yayında bir diğer konuğumuz da Sait Gürsoy olacak. Bildiğiniz gibi Sait Hocam hem eğitim uzmanı hem yılların gazetecisi, sağ olsun bugün yayınımıza katılacak. Sait Hocam nasılsınız, iyi misiniz siz de?
Teşekkür ederim. Öncelikle güzel bir yayın diliyorum size Sayın Turgut Özay. Ayrıca da İstanbul Stüdyo'da konuğunuz olan Sayın Ersin Sarıgül'e de saygılarımı iletiyorum.
Teşekkür ederiz hocam.
Biz de buradan Bodrum'a saygı ve selamlarımızı iletiyoruz Sait Hocam.
Sağ olun.
<laughs> Güzel. Değerli izleyiciler, Ersin Hocam neden bizimle birlikte bugün? Çünkü kıymetli bir projenin içinde şu anda ve bu projeden sizleri aslında haberdar etmek istiyoruz. UTEP yani Uluslararası Tedarikçiler ve Özel Eğitim Kurumları Buluşması. Bunun altını tabii ki Ersin Sarıgül dolduracak. Hocam UTEP nedir?
UTEP nedir? Aslında açılımını söylediniz ama benim UTEP için güzel bir tanımım var. Arzla talebin buluşması diyorum ben kısaca. Çünkü saatlerce anlatmam gerekiyor aslında UTEP'i. Altı çok dolu. Ama kısaca yapmak istediğimiz şey Turgut Hocam, eğitim sektörünün ihtiyaçlarını, tüm ihtiyaçlarını karşılayan firmaları eğitim kurumlarımızda aynı platformda, aynı çatı altında buluşturmak ve karşılıklı bir takım fırsatlar, avantajlar ortaya çıkartmak. Ki zaten yaşadığımız pandemi sürecinden sonraki malumunuz değişimlerin etkisiyle Böyle bir ihtiyaç söz konusu olduğunu düşünüyoruz ve bundan dolayı da Türkiye'de ilk olacak, birincisini gerçekleştireceğiz kısmet olursa.
Zaten açılışta <laughs> o yüzden sizden bir eğitim gönüllüsü diye bahsettim hocam.
Evet,
Çünkü hakikaten böyle işler, böyle projeler birazcık gönüllülük ne derler duygusuyla başlar. Ama bir bakarsınız ki devasa bir şey olmuş.
aynen öyle.
Tabii ki eğitim çok büyük bir sektör. Siz mutlaka ki bu buluşmayı organize etmeden önce bakmışsınızdır, rakamlara bakmışsınızdır, evrene bakmışsınızdır, ihtiyaçları görmüşsünüzdür. Neyi gördünüz de hocam dediniz ki şu eksik, biz şu işin ucundan tutmalıyız.
Evet. Aslında güzel tanımladınız. Yani eğitim işi yapmak herkesin harcı değil aslında. Gerçekten özveri isteyen bir iş. Çünkü çok önemli yerlere temas ediyorsunuz, etmek zorundasınız. Ben tabii şirketimle 21 yıldır eğitim sektöründe hizmet veren biriyim. Yani tedarik ve lojistik süreçlerini yürüten biriyim. Dolayısıyla işin içindeyim, sahadayım ve süreçlerin tamamını takip ediyorum. Yani yıllardır takip ediyordum. Son yıllarda yaşanan işte küresel sıkıntılar, pandemi ve ekonomik kriz vesaire aslında bir takım değişimleri itti bizi hocam. Yani alışılagelmiş bir sistem yürüyor. Sevgili Sait Hocam çok iyi biliyor. Belki 30 sene, 40 sene öncesinden kalan tedarik süreçleri, satın alma süreçleri, pazarlama süreçleri hala sektörde devam ediyor. Tabii değişen dünyada bir şeylerin değişmesi lazım, yenilenmesi lazım. Bunu düşünerek biraz da aslında zamanın her geçen gün daha kıymetli hale geliyor olması ve veri dediğimiz, data dediğimiz ya da network dediğimiz şeyin artık çok kıymetli, çok değerli olduğu bir ortamda biz bir yenilik yapmak durumunda hissettik kendimizi.
Sektörün biraz büyüklüğüne dair de devamlı böyle yılın 365 günü demeyeyim tabii, bir 15 gün tatil yapabiliyor Sait abi ama evet. <laughs> 355 gün sektörün tam da içinde olan, merkezinde olan Sait Gürsay'a soralım. Hocam tabii siz de duyuyorsunuzdur yayınımızı. Şimdi Ersin Hocam'ın bahsettiği gibi eğitim sektörü büyük bir sektör, ihtiyaçları tabii devasa ve geldiğimiz noktada ise pandemiden sonra birçok şey değişti. Tabii eğitim sektörünün ihtiyaçları da değişti. Siz böyle bütün Türkiye'yi dolaşan, eğitim kurumlarını bilen, şehirleri, öğrencileri, velileri bilen birisi olarak konuya nasıl bakarsınız, nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi öncelikle tabii bir eğitimci, yazar olarak sizlere şunları ifade etmek istiyorum. Özellikle bu sene, yani bu yaşadığımız ekonomik zorluklardan dolayı hiç istemediğim bir cümleyi ilk etapta söylemek zorunda kalacağım. Oradan bu konuya girmek istiyorum. Geçen yıl birçok özel okulumuz kapanmıştı. Ancak bu yıl Eylül-Ekim ayında maalesef geçen yılın çok daha üzerinde olan bir rakamla özel okullarımız ekonomik zorluktan kapanmak zoruyla karşı karşıya gelecekler.
Şimdi buradan olayın şu tarafına geçmekte yarar var. Daha önceki yıllarda, yani 1975'li yıllardan beri ben bu sektörün içerisindeyim. Öyle ahbap çavuş ilişkisiyle götürülen tedarik çalışmaları ki lojistik o zaman yalnız ulaştırma olarak adlandırılıyordu. Zamanımızda yeni bir dünya ile birlikte teknolojiyle devreye girmesiyle birlikte değişmiştir. Özellikle özel okulların hem kaliteli, bakın lütfen buraya dikkat edin, hem kaliteli hem de ekonomik olaraktan tedarik olaylarını sağlayabilmek için tedarikçi şirketler ve lojistik kurumlarıyla sürekli iş teması içerisinde olmaları gerekir. Bunun için de eğitim dünyamızın ilkeli, ciddi ve güvenilir bir ismi olan Sayın Ersin Sarıgül ve ekibi oturdular ve ben bunu inceledim. Kendilerine konuştum. Hatta ben onların danışma kurulu üyeliğini bana sundular ve çok teşekkür ediyorum bunun için de. Ben eğitimci olaraktan olaya gireceğim. Okulları tanıdığım için ya da eğitim öğretim dünyasını tanıdığım için tabii tedarik ve lojistik benim çok daha uzağımda olan bir konu. Ancak burada özellikle özel okullar bu tedarik ve lojistik olayını artık bir arada görmek zorundalardır. Aralarında kıyaslama yapmak zorundadırlar. Oradaki insanlarla tanışmaları gerekir ve dünya bir global çizginin içerisindeyse uluslararası ve ulusal şirketlerin artı ya da eksileri görerek iş olayını götürmek zorundadır. Çünkü burada yapacakları kalite ve burada yapacakları ekonomik çalışmalar doğrudan doğruya velinin cebine, öğrencinin de üzerine bir kalite olarak gelmek zorundadır. Ancak burada özel okulların alım satım yapan kişilerine, özel okulların özellikle yöneticilerine seslenmek istiyorum. Bu tip çalışmalara ki bir fuardır bu, muhakkak buna katılmalarına, buradaki insanlarla konuşmalarına yarar var. Şunu söyleyebilirler, biz gerekli işlemlerimizi yaptık. Siz gerekli işlemlerinizi bu konularda yapabilirsiniz. Bu yıl için yapabilirsiniz. Ancak bu tür kurumlarla tanıştığınız takdirde kıyaslama yapabilirsiniz. Onlarla nasıl karşı karşıya geleceksiniz? Onlar sizin kurumlarınıza nasıl gelecekler? Bunu getirmekte yarar var. Yani eğitimin tedarik sektörü çok geniştir. Bunun üzerinde özel okulların çok ciddi olarak çalışmaları gerekir. Ben burada Sayın Sarıgül ve ekibini kutluyorum. Türkiye'de ilk kez böyle bir şey yapıyorlar. Göreceksiniz. Daha önce ben şunu da söyleyeyim. 1980'li yıllarda, 82 yılında kitap fuarı kurulurken ilk kez The Marmara Oteli'nde Taksim'de kuruluyordu. Oradan sorumluları bilmiyorum şimdi ne yapıyorlar. Gelip benimle konuşmuşlardı. Ve kitap fuarı kurulduğunda ilk yıl zorluk olabilir ama ondan sonraki yıllarda siz İstanbul'da kalamazsınız. Başka şehirlerde de bunu yapacağınız demiştim. Daha sonra üniversite fuarını hatırlarsın Sayın Turgut Özay, seninle birlikte oturup konuşmuştuk. Onlara da ilk yıl zorluk çekebilirsiniz ama önümüzdeki yıllarda İstanbul değil, bütün Türkiye'ye yayılacaksınız demişti. Buradan Sarıgül'de şunu söylüyorum. Kardeşim sen hazırlığını yap. Bu yıl ilkeli ciddi olaraktan bu fuarını götür. Göreceksin önümüzdeki yıl büyük şehirlere de bu tip fuarlar açmak zorunda kalacaksın. Çünkü özel okullar ekonomik açıdan ve kalite açısından bu tip çalışmalara ihtiyaçları var.
Hocam sağ olun. Bir nefeste galiba bütün <laughs> evreni anlamış olduk sayenizde. Ersin Sarıgül, tabii Sait Hocam'ın son sözü bence hepsi tabii ki çok kıymetli ama son söylediği kalite, kaliteden bahsetti.
Evet.
Bu buluşmalarda hem gelecek olan ziyaretçiler hem katılacak olan paydaşlar neyle karşılaşacaklar?
Evet, öncelikle Sait Hocam'a çok teşekkür ediyorum. Hakikaten çok güzel özetledi. Yani çok bize konuşacak bir şey bırakmadı aslında. Çünkü konunun özü bu. Yani dünya değişiyor. Özellikle pandemi diye bir süreç yaşadık ve ondan sonra tedarik lojistik ile ilgili süreçler hakikaten çok ciddi aksaklıklara ve değişimlere uğradı. Ya buna ayak uydurmak durumundayız. Biraz daha yenilemeliyiz diye düşünüyorum kendimizi. Kaliteli bir organizasyon yapmak için uğraşıyoruz. Aylardır gece gündüz çalışıyoruz. Siz de hatta bir kısmına şahitsiniz.
Daha da çalışacaksınız tabii.
Gerçekten çalışacağız. Amacımız şu hocam. Biz bütün özel okullarımızı, üniversitelerimizi, eğitim kursları, destek kursları vesaire eğitim kurumlarımızı bu projede misafir olarak ağırlamak istiyoruz. Hepsini davet ediyoruz. Tabii biz davetlerimizi yaparken orada şunu amaçlıyoruz. Doğru kişileri birbiriyle buluşturalım.
Evet.
Yani kurumlarımızın satın almasıyla ilgilenen yöneticilerimiz, efendim zümre başkanları, bölüm başkanları, eğitim koordinatörleri, tabii ki kurum kurucu ve kurucu temsilcileri ve üst düzey yöneticileri de ama
Ama çoğu zaman tabii bu karar mekanizmasında bahsettiğiniz isimler önde oluyor değil mi hocam?
yani tabii ki seçim ve karar iki aşamalı gidiyor. Çünkü işin bir seçme, analiz etme, eleme boyutu var. Bir de karar verme süreci var. Daha çok organizasyonlarda operasyonel olarak bu yetkinliğe sahip kişiler geri planda kalıyor. Biz onları biraz daha öne çıkartmak istiyoruz bu projede. Ve tüm ihtiyaç duydukları ürün ya da hizmetleri ki onlarca sektör var Turgut Hocam. Yani biz bunun için oturduk çalıştık. İnanın benim altyapım yayıncılık olduğu için çıkış noktam yayın da aslında.
Birkaç tane başlık verir misiniz bize?
Tabii yani başta yayın zaten başlı başına kurumlar için biliyorsunuz eğitim yayınları çok önemli. Beraberinde catering hizmetleri, ulaştırma hizmetleri, güvenlik, temizlik gibi destek hizmetler, bravo, mobilya, masası, sırası, akıllı tahtası, teknolojisi, yazılımı, yani gittikçe gitmeye başladı.
Mobilya, değil mi? Elektronik.
Sonra proje çok büyüdü. Bu bakımdan da biz şunu sunmak istiyoruz. Yani kurumlarımıza zaten firmalar gidiyor. Bir şekilde ulaşmaya çalışıyor geleneksel yöntemlerle.
Elbette.
Ya da kurumlarımız bir takım ihtiyaçlarını kendileri araştırıp bulabiliyorlar. Fakat çok fazla firma var, üretici firma var, çok fazla yenilik var.
Ki zaman zaman bir takım fuarlarda vesairede biz de denk geliyoruz, şaşırıyoruz. Biz bunu neden düşünmedik, nasıl düşünemedik ya da nasıl böyle bir şey vardı da biz bugüne kadar buna ulaşamadık diye.
Görmedik bunu.
Bunlardan aslında kurumlarımızın haberi olsun istiyoruz. Ve tabii ki buraya katılan paydaş dediğimiz firmalar ki bunlar hepsi uluslararası çapta üretici firmalar olacak. Projemiz biliyorsunuz uluslararası zaten.
Evet, evet.
Dünyanın birçok noktasından da katılımcı olacak. Kurumlarımız da burada hem yenilikleri, fırsatları görsünler, hem oraya özel sunulan avantajlardan faydalansınlar ki altı çok dolu, inanın saatler süreceği için ben başlıkları veriyorum şu an. Çok fazla şey düşündük, çok fazla avantaj düşündük.
Siz tabii şöyle hocam, hem öncesini düşünmüşsünüz, sonra buluşmayı zaten gerçekleştireceksiniz bu katılımlarla birlikte. Evet. Ve sonrası için de UTEP Rehber diye bir şey hazırlama niyetindesiniz değil mi? Doğru biliyorum.
Evet, doğru, çok doğru. UTEP Rehber aslında projede çok kritik bir noktada. Neden? Çünkü öncesi ve sonrasını, sürekliliğini sağlamak için UTEP Rehberi yapmayı planladık. UTEP Rehber bütün kurumlarımıza dağıtılacak. Kurumlarımızın masasında, sehpasında, dolabında sürekli bulunacak. Tabii ki bir kronolojik sıraya göre hazırlanmış, ihtiyaca göre gerektiğinde yılın herhangi bir dönemi açılıp ilgili kurumla ilgili tüm bilgileri, firma ile ilgili tüm bilgileri ve avantajları da görerek iletişim bilgilerini de orada zaten belirteceğiz.
Evet.
Sürekli bir iletişim aslında arzu ediyoruz. Tabii az önce altını çizdiğim zaman kavramı yani çok önemli. Şu an zaman, özellikle metropollerde biliyorsunuz zamanla yarışıyoruz.
Elbette.
Dolayısıyla hem eğitim kurumlarımız hem de firmalarımız gerek zamanı daha iyi kullanabilsinler, nokta atışı yapabilsinler, sonuç odaklı çalışabilsinler diye. Hem de firmalar açısından da baktığınız zaman gerçekçi olalım, ciddi maliyetler, özellikle bu ekonomik sıkıntıda çok büyük pazarlama ve tanıtım maliyetleri, bütçeleri var.
Elbette, elbette.
Biz pozitif anlamda buraya da bir dokunuşta bulunmak istiyoruz.
Hocam son bir dakikamızda ne zaman yapılacak, nerede yapılacak?
UTEP İstanbul diye zaten lansmanımızı yaptık. Birincisini İstanbul olarak yapacağız.
Evet.
İstanbul Pullman Hotel Convention Center zaten sayılı, az sayıda var biliyorsunuz.
Merkezi bir yer sanırım.
Merkezi eski havaalanı dediğimiz Yeşilköy Havaalanı'na yakın bir noktada. Oldukça büyük bir alanın, çok kolay.
Ve ulaşımın kolay olduğu bir yer. Tamam.
Orada gerçekleştireceğiz. 18-19 Kasım tarihlerinde olacak kısmet olursa.
Güzel.
Orada üniversiteler, özel okullar, efendim dediğim gibi tüm eğitim kurumları, STK temsilcileri, kamu kurum ve kuruluş temsilcileri, basın mensupları, birçok özel davetli olacak.
Kısmet olursa.
İnşallah.
Bütün sektörümüzdeki aktörleri de orada inşallah görmek istiyoruz.
Bekliyoruz. Peki.
Davet ediyoruz sizin aracılığınızla.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun hocam, zaman ayırıp geldiğiniz için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ersin Sarıgül bizimle birlikteydi. Hemen Ersin Sarıgül kimdir tekrar söyleyeyim size. Atel Grup Yönetim Kurulu Başkanı ama bugün burada olmasının asıl sebebi UTEB, yani Uluslararası Tedarikçiler ve Özel Eğitim Kurumları Buluşması ile ilgili bizi bilgilendirmek için buraya geldi. Eğer sizler de konuyla ilgiliyseniz Ersin Sarıgül'e hem sosyal medya hesaplarından hem kurumundan ulaşabilirsiniz. Sektörün içindeyseniz zaten ilginizi çekecektir her şeyden önce. Eğitim Merkezi'ne şimdi kısa bir ara veriyoruz. Ardından tekrar birlikteyiz.
Aveon Global Sigorta'nın sunduğu Turgut Özay'la Eğitim Merkezi devam edecek.